Kuşların efendisi Hüdhüd der ki, gelin size kanatlarımın altında sakladığım sırlardan birini fısıldayayım. Herkesin hikayesi olan hikayeyi anlatayım. Uzak diyarlarda, çok eski zamanlarda adil bir padişah yaşarmış. Bu padişah bir gün ava çıkmış atıyla dört nala giderken, yol kenarında güzelliğiyle göz kamaştıran bir cariye görmüş. Kalbi o an daha önce hiç tatmadığı bir sevdayla çarpmış. Öyle bir sevdaymış ki bu, ne av aklında kalmış ne de dünya. Sarayına döner dönmez en güvendiği adamlarını göndermiş ve o cariyeyi sarayına getirtmiş. Padişah, sevdiği cariyeye kavuşunca muradına erdiğini sanmış. Ona sarayın en güzel odalarını vermiş, en değerli mücevherleri, en ipekli kumaşları önüne sermiş. Fakat mutlulukları çok uzun sürmemiş. Cariye, saraya geldikten kısa bir süre sonra ansızın hastalanmış. Günden güne solmuş, yataklara düşmüş. Ay gibi parlak yüzü sarı bir sonbahar yaprağına dönmüş. Padişahın yüreğindeki sevinç yerini derin bir kedere bırakmış. Padişah, ülkesinin dört bir yanından en bilge hekimleri sarayına çağırmış. Onlara demiş ki, benim canım da onun canı da birdir. Onu iyileştirirseniz hazinelerim sizindir. Ama eğer şifa bulmazsa haliniz nice olur, siz düşünün. Hekimler, padişahın bu sözleri üzerine büyük bir gayretle işe koyulmuşlar. Hepsi kendinden emin bir şekilde, bizde her derde deva vardır, endişe etmeyin hünkârım, demişler. Ama inşallah dememişler. Ama bilmedikleri bir şey varmış. İnsan bazen en çok bildiği yerden yanılırmış. Hekimler türlü türlü ilaçlar hazırlamışlar, şerbetler kaynatmışlar. Ama ne yaptılarsa boşunaymış. Cariyenin hastalığı azalacağı yerde daha da artmış. Padişah, hekimlerin çaresizliğini görünce umudunu yitirmeye başlamış. O an anlamış ki tıp ilminin de bir sınırı varmış. Gözyaşları içinde seccadesine koşmuş, ellerini semaya açmış ve içten bir yakarışla Mevla'ya sığınmış. Ey en merhametlilerin merhametlisi! Ey her dileği duyan! Gücüm tükendi, hekimler çaresiz kaldı. Senden başka sığınacak kapım yok. Derdi veren de sensin, dermanı verecek olan da sensin. Bize yardım et. Padişah, gözyaşları içinde dua ederken uyuyakalmış. Rüyasında nur yüzlü, bilge bir ihtiyar görmüş. İhtiyar ona şöyle seslenmiş: Ey padişah, üzülme, yarın sarayına yabancı bir hekim gelecek. O bizim gönderdiğimiz, ilahi sırlara vakıf, dürüst ve güvenilir biridir. Senin derdinin dermanı ondadır. Padişah, büyük bir sevinç ve umutla uyanmış. Sabah olur olmaz sarayın damına çıkıp dört gözle yolu gözlemeye başlamış.
Çok geçmeden rüyasında gördüğü o nur yüzlü, heybetli hekimlerin pirinin ufukta belirdiğini görmüş. Güneş gibi parlayan yüzü adeta "Ben buradayım" diyormuş. Padişah hemen koşarak onu karşılamaya gitmiş. Büyük bir saygıyla bilgeyi selamlamış ve onu sarayının baş köşesine oturtmuş. "Ey Allah'ın sevgili kulu, seni rüyamda gördüm. Derdimin dermanı sende müjdelendi" demiş. Bilge, padişaha tebessüm etmiş ve önce hastayı görelim diyerek cariyenin odasına yönelmiş. Bilge hekim, cariyenin yanına oturmuş, yüzünün rengine, nabzının atışına bakmış. Diğer hekimlerin hazırladığı ilaçları incelemiş ve hastalığın bedensel değil, ruhsal olduğunu hemen anlamış. Bu bir kalp yarasıymış. Padişaha dönerek, önceki hekimler yanılmış, onlar bedeni iyileştirmeye çalışmışlar ama asıl hastalık kalpteymiş, demiş. Şimdi bana izin verin, hastayla yalnız kalıp onun sırrını öğrenmem gerek. Padişah odayı boşaltmış. Bilge hekim cariyeye nazikçe yaklaşmış ve ona memleketini, ailesini, arkadaşlarını sormaya başlamış. Cariye her soruya isteksizce cevap veriyor, kimseyi anlatmıyormuş. Bilge hekim bunun üzerine elini cariyenin nabzına koymuş ve demiş ki, "Şimdi bana geldiğin şehrin bütün mahallelerini, sokaklarını, tanıdığın herkesi bir bir anlat. Kalbinin sırrını nabzın bana fısıldayacak." Cariye önce kendi şehrini, sonra komşu şehirleri anlatmaya başlamış. Bilge dikkatle onun nabzını dinliyormuş. Cariye, Semerkant şehrinin adını anıp oradaki bir kuyumcudan bahsettiği an, nabzı birden hızlanmış, yüzü kızarıp solmuş. Bilge hekim sırrı çözdüğünü anlamış. Cariyenin gönlü Semerkantlı bir kuyumcuya düşmüş ve bu ayrılık acısı onu hasta etmişti. Hekim cariyeye, "Sırrını içinde tut ki muradın gerçekleşsin" demiş ve hemen padişahın yanına gitmiş. "Hünkârım, bu derdin devası o kuyumcunun buraya getirilmesidir." Padişah sevdiği için her şeyi yapmaya hazırmış. Hemen Semerkant'a ulaklar gönderilmiş. Kuyumcuya bolca altın ve değerli vaatlerde bulunularak padişahın onu sarayına davet ettiği söylenmiş. Kuyumcu bu teklif karşısında hem şaşırmış hem de sevinmiş. Ailesini, yurdunu geride bırakıp büyük umutlarla yola çıkmış. Kuyumcu saraya gelince Bilge Hekim padişaha yeni bir plan sunmuş. "Hünkârım, cariyeyi bu adama nikahlayın, kavuşmaları onun ilk şifası olacak." Padişah, sevdiği kadını başkasına vermenin acısıyla sarsılsa da onun iyiliği için bu fedakarlığı yapmayı kabul etmiş. Cariye ile kuyumcu evlenmişler. Cariye, sevdiğine kavuşunca günden güne iyileşmeye, eski sağlığına ve güzelliğine kavuşmaya başlamış. 6 ay böyle geçmiş. Cariye tamamen iyileşmiş. Fakat Bilge Hekim'in işi daha bitmemişti.
Bu sefer kuyumcu için özel bir şerbet hazırlamış. Kuyumcu bu şerbeti içtikçe günden güne zayıflamaya, eski yakışıklılığını ve sağlığını kaybetmeye başlamış. Güzelliği solunca cariyenin kalbindeki aşk da yavaş yavaş sönmüş. Çünkü onun aşkı kuyumcunun güzelliğine ve dış görünüşüne bağlı bir aşkmış, gerçek sevgi değilmiş. Kuyumcu sonunda hastalanıp vefat etmiş. Cariye onun ölümüne pek üzülmemiş. Çünkü kalbindeki o geçici sevda ateşi çoktan sönmüştü. Bilge Hekim bu olanları şöyle açıklamış. O kuyumcu kötü niyetli değildi ama onun varlığı bu sarayda bir imtihandı. Onun ölümü bir zulüm gibi görünse de aslında ilahi bir adaletti. Cariye, gerçek aşkın surette değil, sirette olduğunu öğrendi. Padişah ise gerçek sevgiyi bilge hekim sayesinde mana alemlerine dalarak bulmuştu. Böylece hem padişah hem cariye hekimlerin piri sayesinde geçici heveslerden arınarak özlerine kavuşmuş ve sıhhat bulmuşlardı. Bu hikayede geçen padişah insanın ruhudur. Hekimlerin piri ise ilahi tabip, yani kamil insandır. Cariye insanın nefsidir, kuyumcu dünyadır. Ruh, nefsi kendine bağlamak ister ama nefs dünyaya meyleder. Hekimlerin piri bilir ki nefsi zorla dünyadan koparamazsın. Önce dünyanın ne kadar geçici olduğunu göstermen gerekir. Hakikatin izini sürmek için Hüdhüd kuşunu takipte kalın. Hoşça kalın.